Arkadaşlar sonunda bu da oldu, az kalsın ifşa oluyorduk. R D R ikide yeni taşındığımız kasabada biliyorsunuz ki eski kimliğimizi yani Arthur'u kaybettik.
Merhaba.
Yeni adımız Torero. Yeni geldiğimiz kasabada direkt silahçı olarak yeni bir işe girdik ve işe girdiğimiz gibi patronun sağ kolu olduk.
Dostum, burada ne yapıyorsun?
Patronun sağ kolu olduk ama sıkıntılar bir türlü bitmiyor. Kasabanın en eski silahçısı biziz, bizim dışımızda silah satışı yapan başka birisi daha var.
Tane mermiyi.
Şehrin yerlilerinden tabi ben de patronun gözüne giricemye gittim diğer satıcı ile konuşmaya fakat gittiğim gibi
Revolver'ı kaçtan satıyorsunuz?
He, birisi daha var.
fark ettim ki bizim iki yüz dolara sattığımız bir kutu mermiyi bu yetmiş beş dolara satıyor. Çektim emaneti iki el ateş ettim meğerse benim dükkandan aldığım silah kurusıkı çıktı. Tabi adamı öldüremedik direkt patronun yanına kaçtık tam da o sırada
Bakalım.
Yani
kasabanın sözde şerifi bir elli boylu sik kafalı Koni geldi. Tuttular beni apar topar kasabanın ofisine götürdüler attılar koğuşa. Az biraz muhabbet ettikten sonra anladılar yenilir yutulur cinsten birisi olmadığımı anında saldılar beni. Şimdi de kara listeye bacaksız şerifi aldım sıra onda. Arkadaşlar siz de bizimle birlikte rol yapma sunucularında oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtin.